Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Nasılsınız? Afiyettesiniz inşallah.
Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Amin cümlemizden.
Hocam bugün sizlerle tübitak projesi kapsamında hazırladığınız ve yakın zamanda yayınlanacak olan çalışmanızı konuşmak istiyoruz inşallah. Ee, ben başlığı kısaca vereyim. Siyaseti Türkçe Düşünmek, on dört ila on sekizinci yüzyıllar arasında siyaset düşüncesi eserlerinin Osmanlı Türkçesine tercümeleri başlıklı çalışmanız.
Evet.
Biraz baştan alayım istiyorum hocam. Bu proje fikrinin doğuşu nasıl oldu ve bu çalışmaya neyi hedeflediniz?
Eyvallah. Ben davet için teşekkür ediyorum. Uzun süredir İslam siyaset düşüncesi çalışıyorum ben ve bu sahanın Türkiye özelliğinde ihmal edilmiş bir alan olduğunu düşünüyorum ve vurguluyorum. Bu ihmal edilmiş alanın içerisinde Osmanlı siyaset düşüncesi ise çok daha ihmal edilmiş bir alan olarak açığa çıkıyor. Çünkü bu alanı başı sonu bütünlüklü bir şekilde inceleyen, ele alan nitelikli çalışmalar neredeyse yok denecek kadar az. Dolayısıyla yüzlerce yıl devam etmiş, binlerce kilometre kare toprağa hükmetmiş bir devlet ve bu devlette acaba siyaset düşüncesi nasıl neşvi nema buldu? Bunu anlayıp yorumlamamız lazım. Bu gerekçeden, bu amaçla yola çıktık ve tabii ki bu büyük külliyatı, birikimi ve büyük dönemi nasıl ele alacağımız meselesine dair bir takım sınırlamalar yapmak zorunda kaldık. O yüzden hedefimizi belirlerken Osmanlı ulema ve bürokratlarının işte onlar tarafından yapılan siyaset düşüncesi alanındaki Arapça ve Farsçadan yapılan tercümeleri tespit edelim ve belli başlı araştırma soruları etrafında bunları bir inceleyelim istedik. Burada tabii ki çok kütüphane katalogları taramalarından tutun da onlarca farklı kaynağa müracaat etmek suretiyle hamaliyesi oldukça ağır bir çalışma oldu. Ama koyduğumuz işte belli kriterler çerçevesinde belli neticelere ulaşmış olduk. Yani mesela genel olarak hangi kitaplar tercüme edilmiştir? Literatür nasıl bir seyir takip etti? Eserlerin seçiminde nelere dikkat edildi? Tercümelerin yoğunlaştığı belli dönemler var mıdır, yok mudur? Herhalde bunların bir kısmını zaten bulgularımızı konuşacağız. Bu türden hedeflerimizi koyup sorularımızı belirledik ve en nihayetinde belli bir noktaya geldi çalışma. Dediğiniz gibi yakında da inşallah okuyucuyla buluşacak.
Sayın Hocam, bu çalışmada bazı sınırlılıklar ve daraltmalar yaptığınızı söylediniz. Aslında biraz kapsamından ve bu sınırlılıklardan bahsedebilir misiniz?
Şimdi İslam, siyaset ve düşünce kelimeleri yan yana geldiğinde zaten çok geniş bir alana hitap etmiş oluyor. Bunu biz Osmanlılara intikal eden bu külliyatı nasıl sınırlayacağımız konusunda öncelikli olarak belli disiplinlerin doğrudan konu edindik. Yani mesela edep literatürü diye bir literatür var ve bunlar işte bugün siyasetname, nasihatname olarak adlandırılıyor. Bu alanda yapılmış bütün metinleri tespit edip tercümeleri ortaya koyduk. Burası problemsiz bir kısımdı. Esas mesele siyasete dair konular içeren İslami ilimler literatürü var mesela. Bunları ne, ne oranda alacağımız meselesiydi. Yani fıkıhta, kelamda, hadis ve tasavvufta biz siyasi konuları bulabiliyoruz. Burada ister istemez mesela kelam kitaplarında imamet bahsini içeren her metin aynı zamanda bir siyasi metin haline geliyor. Biz doğrusu bu kadar geniş tutmayalım. Daha çok müstakil olarak bu siyasete müteallik dediğimiz konuları e, içeren metinlerin tercümelerini ele alalım dedik. Dolayısıyla edep literatüründen sonra incelediğimiz bir diğer e, disiplin sahası İslam ilimler sahası ve burada da fıkıh ve hadis literatürü daha çok oldu. Hadis literatürle kastettiğimde mesela Osmanlı döneminde yaygın bir şekilde belli konularda kırk hadis derlemeleri yapılıyor ve bunlar tercüme ediliyor. İşte cihatla ilgili olabiliyor, itaat konusuyla ilgili olabiliyor, adalet konusuyla ilgili olabiliyor. Bu türden derlemeleri de biz proje kapsamına aldık. Siyaset felsefesi sahasında da bir birikim var kuşkusuz. O sahada da hangi metinler tercüme edilmiş, hangileri tercüme edilmemiş bunları da biz kapsama aldık. Yani özetlersem İslami ilimlerin belli konuları, edep literatürü ve siyaset felsefesi literatüründen metinlerle biz projemizi sınırladık. Bu literatürün içerisinde de sınırlama yaparken özellikle mesela devlet başkanlığı, imamet, hilafet ve onun çevresinde gelişen metinleri ele aldık. Meşruiyet problemini ele alan, imamet konusunu ele alan, Şii, Sünni polemiğine bu çerçevede giren metinler, vergi ve arazi meselelerini ele alan metinler, gayrimüslim bürokrat istihdamı mesela eskiden beri bir siyaset metinlerinin tartışma konusudur. Bunun cevazı ve işte imkanı meselesi. Ona dair metinler, Raiye'ye, sultanın hak ve vazifelerine dair metinleri, bunları değerlendiren metinleri, kavramları ve meseleleri içeren kitapları biz proje kapsamında e, inceledik.
Hocam aslında ne kadar daraltırsanız daraltın yine de epey kapsamlı bir proje olmuş oluyor.
Kuşkusuz yani aslında mesela e, cihat meselesini aldık. Çünkü cihat meselesi e, devlet başkanının bir vazifesi olarak zaten literatürde işlendiği için doğrudan aynı zamanda siyasal bir konu. Ama cihatla ilgili olarak görülmesi mümkün olan mesela başka literatürler de var. İşte Furusiye literatürü, süvarilik metinleri, okçuluk metinleri vesaire, onları mecburen dışarıda bıraktık. Çünkü sonu gelmiyor bir e, açıdan. O sebeple itirazlar gelecektir muhtemelen, hani bu kitapları niye aldınız ya da bunları niye almadınız şeklinde, ama öyle ya da böyle biz bir daraltmaya gitmek zorundaydık. Mesela edebiyat metinleri aynı zamanda anlattığı hikayeler, içerdiği öğelerle siyaset düşüncesi metni olarak okunmaya çok elverişli metinler. Öyle derlemeler var ki işte tamamen adalet ve zulüm meselesi üzerinden hikayeler de işliyor. Ee, işte bu türden metinleri de bir iki örnek, çok tercüme edilmiş bir iki örnek dışında giremedik. Onun dışında tarih metinleri, Osmanlı döneminde yazılmış tarih metinleri Aynı zamanda veya tarih metinlerinden yapılan tercümeler aynı zamanda e, ideal siyasetin ilkelerini belli pratikler üzerinden anlatan metinler olarak okunmaya da elverişli. Ama biz tarih metinlerini de ele almadık, tarih tercümelerini de ele almadık. Aslında bayağı daraltmaya çalıştık. Buna rağmen, bütün bu daraltmaya rağmen e, yüz yetmiş sekiz tam rakam verebiliyorum. E, bu bahsettiğimiz yüzyılda yüz yetmiş sekiz metnin tercüme edildiğini e, tespit ettik. Bunları da e, sizin sorduğunuz o kapsam daraltması çerçevesinde belli başlıklar altında sıraladık. Mesela türüne göre işte edep literatürü olarak sınırlandırdık. Fıkıh dedik. Bazen edep ahlak karışıyor. Fıkıh edep literatürü gibi, hadis, felsefe edep, tasavvuf, felsefe ahlak, edep tarih, edep ansiklopedik gibi böyle tasnifler de yaptık ki ilerideki incelemelerde daha kolay bir referans çerçevesi ortaya çıksın, hem de yorumlayabilelim. Hangi yüzyılda hangi ilim dalından yapılan eserler mesela revaçtaymış gibi sorularımıza cevap bu şekilde vermek istedik.
Kıymetli hocam, malumunuz Osmanlı dönemindeki eserlerde tercüme ve telif eserler arasında bir muğlaklık söz konusu. Siz bu açıdan bir değerlendirme veya seçme yaptınız mı?
Evet, bunu söylemeyi unutmuştum. İyi oldu hatırlattığınız. Disiplinlerin genişliğini daraltmaya çalışırken aynı zamanda tercüme meselesi üzerine de kafa yormak zorunda kaldık ister istemez. Çünkü tercüme kelimesi aslında Arapçanın daha ilk bu kelimenin ortaya çıkışından itibaren geçirdiği bu tarihsel süreçteki anlamlar içerisinde, kazandığı anlamlar içerisinde şerh, beyan ve tefsir gibi anlamları da içeriyor. Yani bugün anladığımız anlamda bir dili bir dilden bir metni bir dilden başka bir metne aktarmak anlamı olduğu gibi tercüme kelimesi şerh, beyan ve tefsir anlamlarını da içeriyor. Bu tanımlar Osmanlı Türkçesine ve Farsçaya da aynı şekilde geçmiş. Yani bir kelamı lisan-ı ahar ile tefsir etmek denebiliyor. O sebeple tercümelerin buyurduğunuz gibi birebir harfi dediğimiz tercüme usulü olduğu gibi çoğunlukla mütercimlerin katkısının, izahlarının da ortaya çıktığı bir ameliye olduğu anlaşılıyor. Bu da ister istemez bazen telif olarak nitelendirilen metinlerin aslında bir Arapça yahut Farsça metnin biraz daha serbest ve geniş tercümesi olduğunu bizim mesela fark etmemize sebebiyet verdi. Biz e, bu açıdan tercümeyi olabildiğince geniş tutmak istedik. Bir şekilde kaynak bir metinle, yani Arapça ve Farsça yazılmış metinle irtibatı olduğunu gördüğümüz bütün metinleri kapsama aldık. Hatta müellif kendisi bunun tercüme olmadığını, telif olduğunu iddia etse bile biz o ilişkiyi kurduğumuzda müellifin katkılarını takdir etmekle birlikte bunları da tercüme metin kapsamında değerlendirdik. O yüzden disiplinler açısından olabildiğince daraltırken konuyu tercümenin mahiyeti açısından olabildiğince genişletmeye çalıştık ki daha fazla metin incelemiş olabilelim.
Peki hocam, bu proje sürecinde hangi yöntem ve gereçleri kullandınız?
Şimdi en nihayetinde yazma eser kütüphaneleri kataloglarının tamamının taranması gerekiyordu. Onun dışında bu konuya dair yani Osmanlı ulemasının hayatını ve eserlerini ele alan çok e, metni taramamız gerekti. Yine ikinci literatürde e, Osmanlı siyaset düşüncesiyle irtibatlı çalışmaları, belli başlı çalışmaları da taradık ki e, gözden kaçırdığımız bir metin olmasın diye. Dünya kütüphanelerinde Türkçe yazma barındıran dünya kütüphanelerindeki onlarca kataloğu taradık imkan olduğu müddetçe. Burada bazen tercüme, bazen terceme, hatta tercüme gibi yani Arapça, Farsça ve benzeri dillerde bütün e, versiyonları kullanarak e, taramalar yapıp sonra bulduğumuz metinleri, nüshalarını inceleyerek bu tercüme siyasetle ilgili midir diye e, ayıklama yaptıktan sonra tespit ettiğimiz ve nüshalarını topladığımız metinleri artık biraz daha içeriğini analiz etme aşamasına geçtik. Burada da önce bir veri tabanı oluşturduk. Bu veri tabanında yaklaşık yirmi bir civarında başlıkla bütün yazma nüshaları tek tek sınıflandırdık. İşte kaynak metnin adı, adı nedir? Kaynak metni kim yazmıştır? Tercüme eserinin adı, tercü- mütercimin adı, hangi yüzyılda tercüme yapılmış? E, kaynak metnin telif edildiği devlet hangi devlet? Bunların hepsini çünkü ileride yorumlamak istiyorduk. Mesela Abbasi mi, Selçuklu mu, işte diyelim ki Timurlulardan mı gelmiş gibi. İthaf bilgisi var mı, yok mu? Bu tercümenin yapıldığı dönemin padişahı kim? Şeyde geçmeyebilir e, ithaf bilgisinde ama hani padişahı kim gibi. Kaynak metnin dili Arapça mı, Farsça mı? İşte gibi birçok sorunun dışında bir de teknik şeyler, işte kütüphane kataloğu, demirbaş numarası vesaire gibi. Ve az önce bahsettiğim o ilim dalı tasnifleri, işte edep literatürü mü, fıkıh mı gibi. Böyle bir tabanı bizim epey işimizi gördü. Sonra da içeriye geçerek artık yorumlama aşamasına geçtik. Orada da yani ben bütün bu yaptığımız işlemi biraz Osmanlı tercümelerini haritalandırmak olarak nitelendiriyorum. Yani veri tabanını oluşturduk ve bir Osmanlı siyaset tercüm- düşüncesi tercümelerinin bir tür haritasını aslında çıkartmış olduk diyebilirim.
Yani teknolojinin nimetlerinden faydalanarak büyük bir karmaşayı aslında belli bir düzene koymuşsunuz gibi hocam.
Doğrusu e, <laughs> ben bu vesilede pek çok YouTube videosu seyrederek Excel öğrendim. Yani teknolojiyle ilişkim çok e, iyi değildi ama dediğiniz gibi eğer böyle bir en azından Excel olmasaydı e, herhalde bu çok yapılamazdı. Bu vesileyle daha gelişmiş teknolojilerin varlığını da biliyorum. Yavaş yavaş öğrenmeye çalışıyorum. Onu da söylemiş olayım.
Hocam bir tercüme haritası oluşturduğumuzdan bahsettiniz. Bu harita vesilesiyle ulaştığınız sonuçları aslında birazcık konuşmaya geçersek, ilk olarak temel bulgularınızı paylaşabilir misiniz bizimle?
Tabii o az önce bahsettiğim kriterler Excel marifetiyle tablolara dönüştürülebiliyor tabii ki ve bu açıdan aslında pek çok sorumuzun cevabını e, bulmuş olduk. Mesela kaynak metin ve müellifiyle ilgili bulgular, yani Osmanlılar en çok hangi metni tercüme etmişler? Bunun cevabını artık biliyoruz biz. Ve en çok tercüme edilen işte ilk beş metin, ilk on metin sıralamasını rahatlıkla yapabiliyoruz.
Çok kıymetli istatistiki bilgiler hocam
İster istemez hani bu çalışmanın doğal bir sonucu olarak bu ortaya çıkmış oldu ve gördüğümüz kadarıyla Osmanlılar eğer spesifik bir isim ve kitap vereceksek en çok İmam Gazali'ye nispet edilen ve aslı Farsça olduğu bilinen Nasihatül Mülük adlı eseri tercüme ediyorlar. Yani bu tercümenin biz anılan dönemde on dört farklı çevirisini bulduk. Bu metni genelde mütercimler Farsçasına erişemedikleri için Arapçadan tercüme ettiklerini söylüyorlar. Aslında çağdaş dönemde bugünkü literatürde bu metnin İmam Gazali'ye nispeti tartışılıyor. E, aidiyeti bir problemli hale gelmiş durumda. Bir kısmının İmam Gazali'ye ait olduğuna kesin gibiyiz ama sonrasının sanki Selçuklu Sarayı'nda daha sonraki dönemde üretildiği gibi bir düşüncemiz var.
Üslup değişikliği mi var orada?
Yani dönemsel olarak ve içerdiği bilgiler açısından bunun İmam Gazali'ye ait olmadığı ve bir, belli bir proje çerçevesinde hani prestijli bir isme nispet edilerek piyasaya dolaşıma sürüldüğü şeklinde güçlü iddialar var. Osmanlı mütercimleri mesela bu iddiaları paylaşmıyor. Büyük çoğunluğu İmam Gazali'ye nispetinde bir şüphe etmiyor. Fakat bu proje vesilesiyle en az iki mütercimin bu metnin aslının Farsça olarak bir başkasına ait olduğu ve işte Sultan Muhammed'in emriyle İmam Gazali tarafından Arapçaya çevrildiği gibi aslında literatürde de pek bilmediğimiz yeni bir iddia bu vesileyle ortaya çıkmış oldu. Ama öyle ya da böyle Osmanlı mütercimleri İmam Gazali'ye ait olduklarını düşündükleri bir metni defaatle tercüme etmişler. Hatta daha önceden tercüme edildiğini bildikleri halde yine yeni bir üslupla, yeni bir yorumla dolaşıma sokmuşlar. Bu metni ikinci olarak bir ahlak, siyaset ilişkisini ele alan Ahlak-ı Muhsini metni takip ediyor. O da aslı Farsça yazılmış bir metin ve onun da on bir civarında tercümesini tespit ettik. Az önce bahsettiğim bir edebiyat metni, Muhammed Avfi isimli bir e, müellife ait bir edebiyat metni. Aslında hikayelerden oluşuyor olmakla birlikte bugün onu Türkçe'ye yeniden hazırlayan yahut bu metin üzerine çalışanların dahi çoğunun tasnif ederken ya bu bir siyasetname metni dedikleri için biz o tercümeyi aldık ve hakikaten Osmanlılar onu da sekiz kere tercüme etmişler. Onun dışında işte belli hadis derlemeleri çokça tercüme ediliyor. Kelile ve Dimne meşhur İslam siyaset düşüncesinde ilk kurucu metinlerinden birisidir. O hem Arapçadan tercüme ediliyor hem Farsçaya tercüme edilen Envar-ı Süheyli diye bir metni üzerinden tekrar tercüme ediliyor. E, Bu metnin Hünername başlıklı tercümesinin aynı zamanda Osmanlı tercümesinin bu sefer Batı dillerine tercüme edildiğini de söylemiş olayım bu vesileyle. Böyle bir metinler arası enteresan bir geçişlilik söz konusu oluyor.
Silsile halinde.
Bunu söylemiş olayım. Yine Aristo'ya nispet edilen mesela Sırrül Esrar diye bir metin var. Bugün biz onun artık Aristo'ya ait olmadığını çok Gazali'den daha kesin bir şekilde biliyoruz ama onu da Osmanlı mütercimleri Bilge Aristo profilini yansıtan bir metin olduğu için altı farklı tercümesini yapmışlar. Yani bu tercümeler kimisi aynı yüzyılda, kimisi farklı yüzyıllarda olmak üzere belli sayılarda tekrar tekrar tercüme ediliyor. Bu çok tercüme edilen metinleri yine belli bir dönemden sonra artık Osmanlıların kendi içlerinden yaptığı kendi ürettikleri Arapça ve Farsça metinlerin tercümesi suretiyle kendilerinden yaptıkları tercümelerin e, önemli bir örneği olan Dede Cöngü'ye ait Es-Siyasetü Şer'iyye adlı e, metin takip ediyor. Mesela bu metnin biz üç tercümesi olduğunu düşünüyorduk. Bu proje vesilesiyle yeni bir tercüme daha ortaya çıktı. Yine az önce bahsettiğim İmam Gazali'nin de bilinmeyen tercümelerini proje vesilesiyle bulmuş olduk. Bunun başka örnekleri de var. Yani ikinci literatürde e, henüz dolaşımda olmayan, hiç bilinmeyen bir takım yeni tercümelerin de bu proje vesilesiyle e, tedavüle girdiğini söylemiş olalım. Yani bu e, liste bu şekilde böyle devam ediyor. E, biz e, ikinci olarak e, tercümelerin yapıldığı yüzyılları da çıkarttık bahsettiğimiz veri tabanından. Şöyle bir resim var. Yani on dördüncü yüzyılda henüz daha çok zaten eser telifinin de çok yoğunlaşmadığı bir dönem olduğu için sadece dört tane tercüme tespit ettik ve bunların çoğu da aslında çok böyle harfi tercüme diyebileceğimiz, mütercimlerin büyük katkılarının olmadığı, işte dar bir muhatap kitle için yapılmış çeviriler. on beşinci yüzyıla geldiğimizde sayı on üçe çıkıyor ama on altıncı yüzyılda tüm yüzyıllar içerisinde en yüksek rakama ulaşıyoruz. Kanuni dönemi bütün Osmanlı muhitinde siyaset düşüncesine de bir büyük yönelim olduğunu bize gösteriyor. Hem telif eser sayısında hem de tercüme eser sayısında Kanuni ve sonra ikinci Selim ve sonra üçüncü Murat dönemi gerçekten zirve bir şeyi e, yüzyılı oluşturuyor. elli altı metin. Toplam yüz yetmiş sekiz metnin elli altısının bu dönemde tercüme edildiğini e, tespit ettik. Sonra on yedinci yüzyıl ve on sekizinci yüzyılda inişli çıkışlı işte rakamlarımız var. Bir de biz tabii her metinden kolaylıkla müellifi, mütercimi, ithaf bilgisini bulamadığımız için belirsiz kalan bazı şeyler var, metinler var. Bunlar otuz civarında. Bunların on dört on sekizinci yüzyıl arasında olduğunu birçok karineyle tespit ettik. İşte vakıf mühürleri oluyor, başka üzerindeki bazı notlardan vesaire. Ancak bu geniş yüzyıl aralığında hangi yüzyıla girdiğini tespit edemediğimiz otuz civarında metin var. Bunlar tek tek daha yakından belki farklı teknolojik incelemelerle de incelendiğinde bu bahsettiğimiz rakamlar biraz daha değişebilir. Yani bu otuz rakamını da dağıtmamız lazım ama on altıncı yüzyılın bu açıdan üstünlüğünün değişmeyeceğini düşünüyorum. Bu da bizi en çok döneminde tercüme yapılan padişahlar kimlerdir sorusunun cevabını da götürüyor. Az önce söylediğim gibi Kanuni Sultan Süleyman döneminde tespit edebildiğimiz yirmi beş tercümeyle zirvede yer alıyor. Onu hemen o ilginin devamı olarak ikinci Selim takip ediyor. on altı tercüme onda var. üçüncü Ahmet, üçüncü Murat ve birinci Ahmet, Sultan Ahmet de on beş, on iki ve dokuz rakamıyla takip ediyorlar. Burada bu sultanların hem himayeye ehemmiyet vermeleri hem de özel olarak böyle tercüme siparişinde de e, hususi bir hassasiyetlerin olduğunu gördük. Çünkü bazı tercümeler işte doğrudan sultandan gelen fermanla yapıldığını gösteriyor. Hatta bazı tercümelerde işte Sultan Üçüncü Ahmet'in mesela kütüphanesinde eserleri tek tek inceleyip şunu şu şahsa, bunu bu şahsa tercüme ettirelim diye sipariş verdiğini, işte bana da bu metin düştü diyen mütercimlerin ifadelerinden anlıyoruz. Dolayısıyla bu sayıları biraz da padişahların bu anlamdaki himayeleri, teşvikleri ve emirleri diyelim ne yapmış, beslemiş. Liste bize enteresan bir şekilde döneminde hiç tercüme yapılmayan padişahları da ortaya çıkarttı. Osman ve Orhan Gazi zamanlarında tercümemiz yok. Ama beni şaşırtan, belki bu değişecek, yani bizim şu anki verilerimizde Fatih döneminde de hiç tercüme yok. Siyaset alanında yapılan tercümenin olmamasıydı. Bunun da üzerine ayrıca düşünmek gerekiyor.
İlginç.
Bu tercümelerin ithafları meselesi. Biz bunları da tespit etmeye çalıştık. Yani bir, bir padişahın döneminde yapılmış olması muhakkak ona ithaf edildiği anlamına gelmiyor. Bu yüz yetmiş sekiz metni ithaf bilgisi açısından da ele aldık. Burada dikkatimi çeken rakam elli üç tane tercümede ithaf bilgisi hiç yok. Bu ne demek? Bunu özel olarak yorumlamamız lazım. Ama özellikle siyaset düşüncesi alanında metin üretme faaliyetinin modern dönemde genelde hep iktidara yakınlık kurma, iktidarın himayesine girme ve oradan bir şekilde tırnak içinde söylersek nemalanma faaliyetinin bir parçası olduğu şeklindeki yaygın kanaati bu yeniden ele almamızı gerektiriyor. Çünkü mütercimler bir ithaf bilgisi vermediği gibi bir kısmında e, kendi adlarını bile zikretmiyorlar. Ve bu metinlere biraz daha yakından baktığımızda aslında aynı zamanda siyasal iktidara bir tür eleştiriler, getir- eleştiriler getiren, nizamat vermek isteyen, emri bil maruf nehy anil münker kaidesi doğrultusunda yazıldığını düşünen e, metinler olduğunu da görebiliyoruz. Tamamı değil ama en azından bir kısmı böyle. Ve dolayısıyla siyaset alanında, siyaset düşüncesi alanındaki metin üretiminin sadece belli hamilik ilişkileri çerçevesinde üretilmediğini de gösteriyor. Onun dışında rakam olarak Sultan üçüncü Ahmet ve Kanuni en çok aynı zamanda ithaf alan padişahlar oluyor. Bir diğer bulgumuz kaynak metnin dili. Yani Osmanlılar Arapçadan mı Farsçadan mı daha çok metin tercüme ettiler? Bu aynı zamanda bir tür eğilimi de gösteriyor bize. E, genelde ikinci literatürdeki bilgilerimiz Osmanlıların kendileriyle daha çok benzeştiğini düşündükleri Doğu devletlerinden tercüme yaptığı ki bunların da dili Farsça oluyor. Ee, ağırlıklı olarak Farsça metinleri e, esas aldıkları, çünkü o devletlerle kendilerini Abbasi ve Memlüklerden daha çok benzeştirdiklerini iddia eden bir yorum vardı. E, kuşkusuz bunun doğruluk payı var. Fakat bu yüz, bütün yüzyıllara baktığımızda döneme Arapçanın çok bariz bir üstünlüğü olduğunu görüyoruz. Yani toplamda doksan yedi e, metnin Arapçadan tercüme edilmiş. Yine bazı telif geleneğinde bildiğimiz işler çift dilli metinler var. Yani Arapça ve Farsça yazılmış metinler. Hatta Arapça ve Türkçe yazılmış metinler var. Onların da tercüme edildiğini görüyoruz. Yani Farsça'da nispeten azımsanamayacak tabii ki ikinci sırada geliyor. altmış civarında da böyle metin var. Bazı metinlerin ise hangi dilden tercüme edildiğini tespit edemedik. Yani çünkü ben bunu tercüme eyledim diyor. Ne kaynak metnin bilgisi var ne dil bilgisi var. Bunları da belirsiz olarak kaydettik.
Onlar tabii ileride mesela kaynak metnin ne olduğunu tespit edebildiğimizde bu rakamları kuşkusuz değiştirecektir. Kaynak metinlerin yazıldığı devletler nelerdir? İşte mesela diyelim ki Nasihatül Mülük. Şimdi hangi devlette yazılmışsa onları da biz veri tabanına işlemiştik. Böylece Osmanlıların e, siyaset düşüncesi alanında kendilerinden önceki hangi devletlerden daha çok tercümeler yaptığı meselesini ortaya koymaya çalıştık. Burada ilginç bir rakam çıkıyor tabii. Osmanlılar öncelikli olarak kendilerinden <laughs> tercüme yapıyorlar. Yani e, bu biraz Osmanlıların kendilerini e, özellikle on altıncı yüzyıldan sonra hani bütün İslam hanedanlıkları içerisinde nasıl bir yere koydukları meselesiyle de ilgili. Belli bir tarihten sonra Osmanlı müellifleri tarafından yazılmış Arapça ve Farsça metinlerin tercüme edildiğini görüyoruz. Bu rakam yirmi. Osmanlıları Abbasiler takip ediyor on sekiz metinle. E, Memlükler on altı metinle. E, hem Abbasi hem Selçuklu diyebileceğimiz işte Gazali'nin metni gibi e, bu e, türden metinler on dört ve Timurlar on dört olarak, sonra da diğer devletler geliyor. Ama şunu gördük, geniş bir havuz var. Oradan besleniyorlar aslında. Yani Zengilerden de, Sicilya Emirliği'nde yazılmış bir metinden de, İlhanlılardan da az da olsa, işte Endülüs'ten de, Eyyubilerden de çevrilmiş metinler var. Hatta yani bir Muzafferi Hanedanı yahut İsmaili Hanedanı'nda e, İsmaililerden şey yapılmış, e, Kuhistan bölgesinden yapılmış bir tercümenin dahi olduğunu söyleyebiliriz. Ama ilk beş olarak sıraladığım e, sıralama işte Osmanlılar, Abbasiler, Memlük, yine Abbasi, Selçuklu ve Timurlu diyebiliriz. İlim dalına göre bakarsak sonuçlara, burada e, aslında genel olarak İslam siyaset düşüncesi metinlerinin ağırlıklı noktası edep literatürü olduğu için baş sırada edep literatürü geliyor. Toplamda yüz bir metnin bu e, alandan tercüme edildiğini gördük. E, bunu yalnız fıkıh takip ediyor on yedi metinle. Bu da herhalde bu projenin ilginç bulgularından biri ol- olacak. Osmanlıların e, fıkıh siyaset ilişkisini ele alan metinleri de önemsediklerini ve tercüme ettiklerini görmüş oluyoruz. E, onun dışında böyle farklı disiplinlerin iç içe geçtiği metinleri de sıralarsak, işte edep ve ahlak dediğimiz e, alanda on iki, fıkıh ve edep dediğimiz alanda on, hadis alanında sekiz ki bunlar genelde kırk hadis derlemeleri şeklinde ortaya çıkıyor. Osmanlıların mesela tasavvufi siyasi bir dil geliştirdikleri şeklindeki yaygın söylemle de bu tercümeler en azından çok örtüşmüyor. Tasavvuf Osmanlı e, siyaset tercümelerinin merkezinde yer almıyor. E, altı tane metin var burada, onu söyleyelim. Ama bazı tasavvufi metinler çokça tercüme edildiği için hani etkisi daha yaygın gibi gözüküyor olmakla birlikte öyle e, çok yaygın bir tasavvufi temayül yok. Aynı zamanda felsefe metinlerinin de e, Osmanlı mütercimlerinin çok da ilgisine girmediğini, bu alandaki metin sayısında çok sınırlı olduğunu bu vesileyle tespit etmiş olduk. Dolayısıyla bizim ilk baştaki ana kurgumuza göre söylersek, yani edep ve İslami ilimler alanı Osmanlı siyaset tercümelerinin ana e, temayülünü e, ortaya koyuyor. Onu söylemiş olalım. Mütercimlerin kimliği ve çokça tercüme eden mütercimler sorusuna da aslında bir cevap bulduk. Burada da genelde ulemadan ya da bir şekilde işte Osmanlı bürokrasisi içerisinde yer almış isimlerden ama bazen şairlerden, ediplerden bir mütercim havuzu var. Burada Osmanzade Ahmet Taip isimli bir müellif ve mütercimin dört tercümeyle en çok tercüme yaptığını, erken dönem mütercimlerinden Şeyhoğlu Mustafa Sadrettin'in üç çeviriyle, işte Gevrekzade Hasan Efendi'nin, Aşık Çelebi'nin üçer tercümeyle yine listeye girdiğini söyleyelim. Yani şöyle bütün hayatını tercümeyle kazanan ve onlarca tercüme yapan bir isim görmedik. En azından siyaset düşüncesi alanında. Aslında mesela Aşık Çelebi'nin başka bir sürü tercümeleri de var ama hani odak olarak siyaset metinlerine odaklanıp sadece onları tercüme eden ve böylece sekiz on tane tercümeyle ortaya çıkmış bir mütercimin olmadığını söylemiş olabiliriz. Veri tabanında daha farklı aslında cevaplarımız da var ama ana hatlarıyla hani belki dinleyicileri daha çok ilgilendireceğini düşündüğüm, yani ulaştığımız sonuçlar bunlar.